Merhaba arkadaşlar. Şimdi size sıralama ile puan arasında nasıl bir ilişki var bunu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi önümde 3 farklı üniversitenin 3 farklı alandan 3 farklı bölümü mevcut. Eşit ağırlık, sayısal ve sözelden bahsediyorum. Şimdi zaman kaybetmeden bunlar arasında nasıl bir ilişki var? Yani daha doğrusu şimdi zaman kaybetmeden her bir üniversitenin bölümünün yıllara göre puanı ve sıralaması arasında nasıl bir ilişki var? Bundan bahsetmeye çalışacağım. Sinop Üniversitesi PDR'den başlayalım. 2019 son yerleşen öğrencinin puanı 339.7. Küsuratını yazmadım arkadaşlar. Bu puana tekabül eden sıralama neymiş? 117.411. 2020'ye geldiğimizde son yerleşen öğrencinin puanı yükselmiş. 351.5. Yani normalde puan yükselince ne beklenir? Sıralama da herhalde yükselmiştir diye. Daha iyi bir sıralama elde etmiştir 117.000'den diye düşünürsünüz. Fakat işin aslı öyle olmamış. 129.000. Gelelim Kocaeli Üniversitesi'ne. Elektrik Mühendisliği bölümü. Şimdi son yerleşen öğrencinin 2019'daki puanı 365.7. Buna tekabül eden taban sıralaması neymiş? 94.716. 2020'ye geldiğimizde 396.5'a yükselmiş puan. Görüyorsunuz neredeyse 30 puanlık bir yükseliş var. Fakat sıralama gördüğünüz gibi sıralama yükselmemiş. Sıralama düşmüş 103.000'e. Bu da ciddi bir düşüştür. Puan yükselmiş olmasına rağmen sıralama düşmüş. Bu iki üniversitede arkadaşlar ortak olan bu. Puan yükselirken sıralamanın düşmüş olması ortak noktaları. Şimdi İstanbul Üniversitesi'ne geldiğimiz zaman İlahiyat bölümü, bakın nasıl bir ilişki var. 2019'da taban puan 394,4'müş. Buna tekabül eden taban sıralaması ise 15.221. 2020'ye geldiğimizde arkadaşlar puanlı olmuş, birazcık düşmüş 396.8'e. Normalde nasıl bir yorum yaparız? Puan yükseldi, düştüyse sıralama da o zaman düşmüştür dersiniz. Fakat tam tersi. Gördüğünüz gibi sıralamada önemli ölçüde yukarıya çıkmış. Şimdi bunu neden aktardım size arkadaşlar? Çok son derece basit ve teknik bir bilgidir. Tercih yaparken sıralamaya bakıyoruz, puana bakmıyoruz. Çünkü bazen puan artarken sıralama düşebiliyor. Bazen de puan azalırken sıralama yükselebiliyor. O yüzden puanla tercih yapmak son derece yanlış. Şimdiden hepinize iyi tercihler diliyorum.